Bu birinci mebhas ehli imanı uhuvvete ve muhabbete davet eder. Kimi davet ediyor?
Ehli imanı.
Ehli imanı demek. Ehil ve iman. İmanda ehil olanlar. Yani müminler. Ehli iman demek müminler demek. Mümin ne demek? İman eden demek. İman ne demek? Hadi bakayım.
Hadisteki hakka tabi olan demek.
İman ne demek? Şimdi bunu ehli imanı anlaman lazım ki ne söylemek istediğini kavrayasın yani. Kelimeyi anlamadıktan sonra oku geç, oku geç hikaye. Bu hikaye kitabı değil ki. Bu masal kitabı değil ki. Bu gazete haberi değil ki, bu hakikat kitabı. Kur'an'ın hakikatini bize anlatmaya çalışıyor. Şu tabirlerle bize anlatmaya çalışıyor. O zaman bu tabirlerin içini doldurman lazım. İman nedir? İman Allah ve peygamberin söylediklerini tereddütsüz kabul etmek demektir. Ya Allah'ın ne dediğini nereden biliyoruz biz? Allah'ın ne dediğini nereden biliyoruz? Haydi konuşun serbest.
Kur'an'dan biliyoruz.
Kur'an nerede? Kur'an diye bir kitap mı var?
Peygamberden biliyoruz.
Peygamberden biliyoruz. Kur'an diye bir kitap inmemiş ki gökten. Peygamber konuşurken diyor ki aha bu söylediklerim Kur'an'dır. Bu söylediklerim de benim sözümdür diyor. Peygamberin ağzında ne çıkıyor o zaman? Kur'an çıkıyor, hadis çıkıyor. Kur'an çıkıyor, hadis. Allah'ın sesini birinin duyması lazım ki bu Allah'ın sözüdür diye bilmemiz lazım yani. Peygamberden başka var mı bir erkek? Yok. Ya peygamberi kabul edeceksin ya reddedeceksin. Adam diyor ki peygamberi kabul edeceksin ya reddedeceksin. Adam diyor ki ben Kur'an'ı kabul ederim, peygamberin sözünü kabul etmem. Geri zekalı. Senin Allah'ın sözü dediğin Allah'ın sözü dediğin peygamberin sözü zaten. Peygamber diyor, tasdik ediyor. Bu Allah'ın sözü diyor. Sen ona inanıyorsun. Allah'ın sözü olduğuna inanıyorsun. Yani. Peygamberin bu dediğini niye kabul etmiyorsun? O belli değilmiş peygamberin sözü olup olmadığı. Ulan bu peygamberin sözü, bu beşer sözüdür. Sen bunun onun olup olmadığına dair şüphen varsa Allah'a ait dediği şey daha fazla şüphelenmen lazım. Bu Allah'ın sözü diyor adam çünkü. Neuzubillah ya. En çok Kur'an dediği şeyden şüphelenmen çünkü. Neuzubillah ya. En çok Kur'an dediği şeyden şüphelenmen lazım senin. Kur'an'dan şüphelenmiyor. Allah adına söylediklerini kabul ediyor peygamberin. Kendi adına söylediklerini kabul etmiyor. Böyle saçma şey mi olur be? İman Allah'ın ve peygamberin, yani peygamberin Allah namına söyledikleriyle kendi namına söylediklerinin topunu birden kabul etmenin adıdır. Topunu birden. Bir kelimesini kabul etmezsen o iman olmaz. O iman olmaz efendi, o iman olmaz.
Yani Müslümanlarda öyle bir şey mi var yani? Peygamberin dediklerini kabul etmeyen Müslüman mı var bu zamanda? İt sürüsü gibi. İt sürüsü gibi. Peygamber diyor ki bu Allah'ın sözüdür, hırsızın eli kesilecek diyor. Kaç tane Müslüman kabul ediyor? <laughs> Peygamber diyor ki bu Allah'ın sözüdür, kadınlar tesettüre bürünecek diyor. Kaç tane Müslüman kabul ediyor? Peygamber diyor ki bu Allah'ın sözüdür. Miras şöyle taksim edilecek. Erkeğe iki hisse, kız çocuğa bir hisse verilecek diyor. Kaç tane Müslüman kabul ediyor? Peygamber diyor ki bu Allah'ın sözüdür. Bütün Hristiyanlar, Yahudiler cehenneme gidecek diyor. Ehli dalalettir diyor. Kaç tane Müslüman kabul ediyor? Hani iman peygamberin bütün dediklerini kabul etmekti? Sen iman dairesinin dışına düşmüşsün. Peygamberin bir sözüne bile itiraz getirsen kabul etmeyeni Allah da kabul etmiyor. Efendi. Peygamber derse ki bu benim ümmetim, Allah o zaman seni sorguya çekiyor. Peygamberin ümmeti olarak sorguya çekiyor. Yoksa çekmiyor ki Allah. Git kendine Allah bul, peygamber bul. Mahşerde kendine Allah bul, peygamber bul. Bulabilirsen. Ne buluyorsan burada bulacaksın. Orada bulamazsın ki. Demek peygamberin bütün söylediklerini tereddütsüz kabul eden adama biz mümin yani ehli iman diyoruz.